Merhaba arkadaşlar, ben Hayri Saraç. Asıl Mesele Sanat'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi uzunca bir süredir gene bir benim mi bana mı batıyor, ben mi abartıyorum dediğim bir konu var. De, geçen onu araştırdım, biraz baktım. Ben abartmıyormuşum. Artık kabul edilen bir gerçek. S J W saçmalığı. Yani açılımı Sosyal Adalet Savaşçıları. S J W'nin sinemanın içine sıçışı. Gerçekten sinemanın içine nasıl sıçılmış, nasıl sıçılmaya başlanmış, nasıl devam etmiş? Bugün onu konuşacağım. Dediğim gibi ilk başlarda yani şunu düşündüm, ya ben mi abartıyorum yani izlediğim filmlerde, dizilerdeki karakterlere çok bağlıyım. O karakterlerden değişik bir şey görünce bana mı fazla geliyor diye düşündüm ama yok abi, sinemanın her yerinde bu sosyal adalet savaşçılarının saçmalığını görmekten gına gelmiş herkese. Hatta buraya gelmeden biraz araştırdım. YouTube'a sadece S J W yazdım ve enter'a bastım. Onlarca video var. Herkes artık kan kusuyor bu konuyla ilgili. Bu konu ne? Bunu anlatayım. Şimdi bu konunun kırılma noktasından başlayıp öyle örnek verebilirim. Hayalet Avcıları iki bin on altı yılında yapılan film. Hayalet Avcıları'nın bildiğiniz gibi doksanlara dayanan bir hikayesi vardır. O Hayalet Avcılarını alıyorlar. dört erkek karakteri dört kadın yapıyorlar. Ve yetmiyor, yönetmeni de kadın yapıyorlar. Sebebi şu: sosyal adalet savaşçıları. İşte kadın destekçiliği falan. Asıl niyetleri bu değil. Asıl niyetleri para koparmak. Bunu biliyoruz. Herkese bunu söylüyoruz. Herkes de bunu bildiğini söylüyor. Lakin biz böyle bir cümle kurunca, yani S J W'ye karşı böyle bir filmin içine sıçıyorsunuz S J W adı altında deyince bize homofobik, faşist, cinsiyetçi deniliyor. La kardeş bak şimdi başlıyoruz. Şimdi S J W nasıl olayı şu. Ortada bir tane yaş pasta var. Çok güzel hazırlanmış. Harika bir şey. Geliyorlar. Bu pastanın üstüne bir tane çilek koyuyorlar. Harika bir iş yaptık. Yani S J W bu ya. Harika bir iş yaptık. Hayır. Hiçbir şey yapmıyorlar. Hazır kalıp bir şeyi alıyorlar. İçindeki materyalleri değiştirip piyasaya sunuyorlar. Ghostbusters, işte Hayalet Avcı'dan örnek vermek gerekirse niye bu kadar sinirlendiğimizi. Ghostbusters'ın ana kadrosu değişip o dört erkek yerine dört kadın konulup ve yönetmen de kadın yapılınca fragmanı yayınlanıyor. Fragman yayınlanınca Hayalet Avcıları'nın sevenleri tepki gösteriyor. Bu nedir, ne yapıyorsunuz falan filan. Yardırıyor fragmanın altına yorumları. Peki yapım şirketi ne yapıyor? Bazı yorumları siliyor ama aşırı cinsiyetçi yorumları bırakıyorlar. Diyorlar ki görüyorsunuz herkes ne kadar cinsiyetçi. Biz buna karşı olduğumuz için bu filmi yaptık. Kesinlikle bunu yapıyorlar. Bu kanıtlı, belgeli bir şekilde. Adamlar şunu diyor. Biz sizin herhangi bir şeyi desteklemenize yana bir sıkıntımız yok. Tabii ki destekleyin. Bizim bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama var olan bir şeyin içine sırf bir şeyi savunuyoruz adı altında insanları kandırıp para kazanmanız ve güzel bir sanatın içine sıçmanız bizim zorumuza gidiyor. Yani abi adamlar diyor yani bildiğin yorumları siliyorlar, cinsiyetçi yorumları bırakıyorlar ve bunu milletin gözüne sokuyor. Bak cinsiyetçi bunlar. Biz bu filmi kadın desteği için yaptık. Yalan. Yalan, umurlarında bile değilsiniz. Ya da Yüzüklerin Efendisi gibi bir yapımın iki yüz elli milyon dolara haklarını alıp siyahi elf koymak. Yani gerek yok abi.
Yani şimdi diyeceksin bunu niye bu kadar abartıyorsunuz? Bu kötü bir şey mi? Değil. Ben sana şöyle örnekler de vereyim. Şimdi hani bu güçlü kadın karakterden gidelim. Pek çok kişi rahatsız edecek belki ama değil. Şimdi güçlü kadın karakter görmek zorunuza mı gidiyor? Güçlü kadın karakter. Lan oğlum Terminator iki izledin mi sen? Sarah Connor'ı biliyor musun? Yani benim diyen erkeği dörde bölecek bir güçlü karakter. Peki ona ses çıkarmayanlar bunlara niye ses çıkartıyor? Olay şu. Sarah Connor'ın bir gelişim süreci vardır. Yani ben bir, ya ben sinefilim abi. Ben film izlemeyi seviyorum. Ve karakterin gidişatını, filmin hikayesini anlamayı seviyorum. Öyle bir şey umurumda olmasa boktan filmler izlerim. Ama bak dediğim gibi Sarah Connor'ın bir gelişim süreci var. Olay bu. Ya da Ellen. Ellen'ı izledin mi lan? Sana demiyorum, kameraya diyorum şu an. Ellen'ı izledin mi? <laughs> Ellen'da Ripley karakteri. Canavar gibi güçlü bir kadın karakter. Ne var? Hop damdan düşer gibi düşmedi. Belli bir süreç yaşayıp Ripley oldu. Ama S J W ne yapıyor? Arkadaşlar bakın. Bu pastanın tadını herkes çok beğendi. Mükemmel bir pastamız var. Biz de bu pastanın içine sıçacağız. Bu pastanın içinde çilek mi var? Çileği çıkartıp muz koyalım. Başka bir şey koyalım. Yeniden sunalım. Hazır işi yapıyorlar. Bu insanların canını sıkıyor. Örneğin gene benim çok sevdiğim bir dizi vardı. Good Omens diye bir dizi. Çok tatlı bir hikayesi var. Bir melekle ve şeytanın dünyanın oluşumundan beri arkadaşlığını anlatıyor. İlk bir sezonunda kıyametin kopma muhabbeti. Harika bir sezondu. Çok tatlı espriler, çok tatlı diyaloglar vardı. İkinci sezon gelecek dediler. Of dedim, harika, bayılıyorum. İkinci sezon bir geldi. Hikayede hiçbir anlamı olmayan, hiçbir yere olmayan, herhangi bir yararı olmayan bir tane plakçı, bir tane kahveci kadın karakteri sevgili yaptılar. Eyvallah. Daha da kötüsü bizim şeytan erkeğimiz ve melek erkeğimizi finalde öpüştürdüler. Buna gerek var mı dediğimiz zaman homofobiksin. Oğlum ben homofobik değilim. Gereksiz yere herhangi bir şekilde bu eşcinselliği savunmanız filmin içine edince biz bundan rahatsız oluyoruz. Yani görüşümüzü belirtiyoruz. Yani film güzel, dizi güzel ve burada bunu savunmanın bir alemi var mı? Hakaret etmeyeceğim. Homofobik biri bu filmleri izlemez zaten. Ya da homofobik birine sen kalkıp bu kadar detaylı filmler sunamazsın. Ben homofobik biri değilim. Lakin bizim izlediğimiz şeylerin hikayesi güzel giderken ne diye böyle bir eşcinsel savunuculuğu yapıyorsun? Yani gereksiz. Sosyal adalet savaşçıları sadece pozitif ayrımcılık kullanıyorlar. Buna bir örnek daha vereyim. Simpsonlar, hepsini hepiniz biliyorsunuz. elli yıldır var Simpsonlar. Simpsonların seslendirme kadrosundan bir ara birkaç kişi kovuldu. Bildiğim birkaç kişi kovuldu. Sebebi ne? Herkes diyor ki büyük ihtimal bir hataları vardır, zarttır, zurttur. Hayır, kovulan kişiler beyaz karakter, beyazlar, tamam mı? Seslendirdikleri insan siyahlar. Beyaz insanlar siyahı seslendiremezler diye adamları kovup siyahi işçiler aldılar. Şimdi bardağın dolu tarafına bak abi. Beyaz bir adamı siyahi biri seslendiriyor. Siyahi biri beyaz seslendiremez diye adamı çıkartıp beyaz birini koysak ortalık yıkılır. Değil mi? Ama tam tersi olunca faşistsin. Oğlum faşist değiliz. Ya şunu düşün. Akan bir su var, akan bir nehir var. Sen niye suyu bulandırıyorsun ki? Yani oturmuş bir şeyi niye bozuyorsun? Veya düzgün bir şeyin içine bir şey, farklı bir şey etkileyebilir, niye içine sıçıyorsun? Farklı bir şey yap. Yani S J W'yi destekleyecek bir film yap. Biz buna kimse bir şey diyemez. Uğraşıyorsun, izliyoruz. Bak diyorum Sarah Connor. Kimse buna bir şey demedi. Ya en basit doksanlarda Xena vardı ya. Güçlü kadın karakter görmek istiyorsan al buyur. Hepimiz cebinden çıkartır. Ama yok. Ya da The Boys diye bir dizi var işte. Seninle konuştuk az önce.
Efsane başladı. Bak mantık bile mükemmeldi ya. The Boys'u izlemeyenlere öneririm. İlk sezon harika. İkinci sezon harika. Üçte hadi bakalım bir şey olacak. Dörtte yani
Dört bölümü midem bulana bulana izledim abi.
ben de aynı durumdayım ya. Ya dizinin mantığı şu. Süper kahramanların o kadar gücü varken bu kadar adaletli olabilirler miydi? Olamazlardı. Harika gidiyorlardı. Hatta ikinci sezonda benim bu anlattığım S J W saçmalığıyla dalga geçen bölümleri bile vardı. Filmin bir ana karakterini eşcinselmiş gibi gösterip daha çok izlenme kasıyorlardı. Yani böyle dalga geçen bir diziydi. Şu an dördüncü sezonu geldi. Homelander diye bir karakter var bak Allah'ım. Allah'ın belası karakter yoksunu şerefsiz bir karakterdir. Tamam mı? Cidden öyle bir yani hiç kimseye boyun eğmez, hiç kimse adına kılamaz. Tam bir narsist, tam bir psikopat. Birden filme bir siyahi karakter girdi. Çok zeki bir kadın karakter ve bunun akıl hocası oldu. Ya da Francis diye bir karakter. Bu karakterin ilk filmde kız arkadaşı vardı. Şu an gay. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi toparlayayım ben size biraz isterseniz. Biz şunu sevmiyoruz. S J W'nin içine sıçtığı filmleri sevmeyen insanlar olarak. Güzel giden bir şeyi, aha bak şurada bir şey var buraya gidelim diye o filmi de alıp oraya götürmeyin. İçine sıçtınız. Sinemanın şu an helvasını kavuruyorlar ya. Helvasını kavuruyorlar. Yani birkaç yıla da yiyeceğiz büyük ihtimalle. Sinema diye bir şey kalmadı elimizde. Herkesin kızdığı nokta bu bak. Herkes şunu diyor. Abi S J W tamam çok doğru bir konu. Sosyal adalet savaşları, azınlıklara yardımcı olalım. Tamam okey. Ama bunu farklı bir konuyla ya da farklı bir şeyle ele alabilirsin. Ama onu yapmak yerine hazırda bir şey var. Biz bunun içine ekleyelim abi. Nasıl olsa izleniyor. İnsanlar şunu mu düşünüyor diyorum ya. Hadi bir tane film var diyelim ve film S J W doğrultusunda değiştirilip piyasaya sunuldu. Aa helal olsun bizim için film yapmışlar. Hayır oğlum. Hayır, alakası bile yok. Senin cebindeki para için mi yapıldı o? Oğlum bunu cidden anlamıyor musunuz ya? Çünkü ben bunu gerçekten sinirleniyorum artık. Bunun farkındasınız diye. Ya sözlüklere bakıyorum. Herkes isyanlarda. Herkes isyanlarda. YouTube'a bakıyorum. Herkes isyanlarda. Çünkü elimizde sanat diye bir şey kalmadı. Yedinci sanatı öldürdüler. Bir şeyi savunacağız ya. Misal Marvel. Ya hatırla Endgame'de miydi o?
Endgame'de.
Kaptan Marvel'ın karakteri kadın uzay gemisini deldi. Bak uzay gemisi, tamam mı? Eskişehir kadar bir gemi düşün. Dikkatli bak. Niye bu kamerayı oynuyorum bilmiyorum bak. <laughs> Gemiyi deldi. Uzay gemisi. Tamam mı? Deldi. Daha sonra birkaç tane uzaylıyı dövdü. Hareketlere bak ama nasılım? Neyse. Uzaylıyı dövdü. Sonra işte Thanos'un eldivenini aldı. Diyor ki buradan nasıl geçeceksin? Arkasında kadın karakterler yalnız değil. Ya tamam arkadaşlar eyvallah. Bak feminizmi destekliyorum, saygı diyorum da burada az önce uzay gemisini delen kadın oradaki üç dört uzaylıya ne yapar? Değil mi? Ya da daha da beteri Kaptan Marvel. The Marvels diye yeni ikinci filmi mi yapıldı onların? İkinci film aynen. Oradaki siyahi karakterin bir yerde uçması gerekiyor. Diyorlar ki buna Nick Fury içindeki siyah kadının gücünü kullan. Kaptan Amerika'ya biri şey dese nasıl olurdu? İçindeki beyaz adamın gücünü kullan. Faşist. Değil mi?
Ya artık yani Özgür Turhan'ın Kamusal Mizah diye bir kanalı var. Orada bu konuyla ilgili bir video yapılmış. Adam şöyle bir cümle kuruyor. Ben geçen düğün videomu Mubi'ye sanat filmi diye sattım. üç dört tane genç <laughs> halay çekiyorlardı. Bunu farklı bir şey zannettiler ve sattım diyor. Adam benim burada hani ciddi bir şekilde anlatmaya çalıştığım şeyi altı dakikada şöyle anlatmış. Param var, tamam mı? Ve paramı katlamak istiyorum. Yapımcı olayım diyor. Tamam, olay bu kadar basit. Sanat filmi yapacağım. Çok kolay da bir yöntemi var. İşte <laughs> hangi hikayeydi? on iki kızgın adamı aldım diyor. Tamam mı? on iki eşcinsel adam yaptım diyor. Olay şu, on biri eşcinsel, biri eşcinsel değilmiş muhabbeti. Finalde o da eşcinsel çıkıyor falan. Nasıl dalga geçebiliriz artık biz bunlarla diyor adam yani. Her şeyle dalga geçelim diyor. Ya Ahmet Mümtaz Taylan dijital platform... Platform... Ay burası sıçtım değil mi? Bak Dilan'ın bakışa bak. Burada bok yedim. Dijital platformların jokeridir diyor ya. Misal gezi programı yapılacak. Ahmet Mümtaz Taylan sen bir gez. Yemek programı sen bir ye. Yani artık herkesin dalga konusu bunlar. Adam şunu diyor. Misal ben düşük bütçeli bir sanat filmi yaptım diyelim. Tamam mı? Tutmadı. Beğenmeyen biri olunca şunu diyorum. Sen homofobiksin. Sen faşistsin. Sen cinsiyetçisin. Ne oldu? Hem paramı kazandım hem milletin gönlünü kazandım. Daha çok şey söyleyeceğim de cidden daha çok şey söylenir de bu konu hakkında. Ya Allah aşkına şu an fazla kanalımız izlenmiyor. O yüzden beni linçleyemezler. Tamam mı? Zaten izleyene kadar. Ama benim gerçekten midemi bulandırıyor artık. Arkadaşlar biz şundan rahatsızız. Güzel giden bir işin içine sırf yani zaten bu film izleniyor. Niye daha fazla izlenmek için bu tarafı da oynamayalım diye içine sıçmayın. Ya Netflix ya, tamam mı? <laughs> E, Nemlizade diye bir dizide onun da dalgasını geçtiler yani. Artık cidden dalga konusu oldu. Yani Netflix her filme bir eşcinsel karakter koyacak. Yani oğlum bak artık homofobik olmayan insanları bile irite etmeye başladı. Yani gerçekten L G B T arkadaşlarıma da bakıyorum. Onlar bile nefret ediyor ya. İğreniyorlar abi, ne gerek var diyor. Tamam ya bizi savunuyorsun da bizi bizden daha fazla niye savunuyorsun diyor. Bu savunmak da değil artık. Yani adamlar şunu demek istemiyor. Sen bir bilet al. Bak ben seni savunacağım. Hadi sen bir bilet al. Bunu demiyorlar. Bak biz burada seni savunduk. Seni savundukları yok. Kanser ediyorlar beni. Kanser ediyorlar. Çok fazla örnek var bununla ilgili. Çok fazla. Pozitif ayrımcılığı çıkarları uğruna kullanmayı çok seviyorlar. Ya işin içinde insan var zaten. Fazla hayırlı bir şey beklemezsin bu konuyla alakalı da. Biraz sakinleşmem lazım. Çok küfredeceğim çünkü. Çok büyük küfredeceğim ya. Örneğin az önce Terminator ikiden bahsettim. Sarah Connor karakteri. Harika. Yani mükemmel bir gelişim süreci. Ama Terminator'ın Kara Kader, Dark Fate diye bir şey yapıldı. Bizim o yıllardır John Connor'ın sülalesini kurtarmaya gelen Terminator birden kadın oldu. Biz işin kadınında, siyahında, eşcinselinde değiliz. otuz bin kere söyledim programın başından beri, gene söylüyorum. Biz sadece bizim sevdiğimiz bir işi sırf daha çok izlenmek için umurunuzda olmayan bir kesimi destekliyormuş gibi gözükmenize kızıyoruz. Bir daha kuruyorum bu cümleyi. Biz sevdiğimiz bir işi, hayranı olduğumuz bir işi, umurunuzda olmayan bir kesimi sırf umursuyormuş gibi gözüküp o filmin içine sıçmanıza karşıyız. Emin olun biz o hani azınlık dediğiniz kişileri daha çok destekliyoruz. Daha çok savunuyoruz. Onlar hakkında sizden daha çok bilgiye sahibiz. Ama siz sadece şunu diyorsunuz: para. Arkadaşlar sinema öldü. Helvası kavruluyor. Yakında helvasını yiyeceğiz. Kesinlikle yiyeceğiz helvasını. Çünkü bitti. Bitti.
Ben kaç yıldır adam akıllı film izlemiyorum ya. Kaç yıldır adam akıllı film izlemiyorum. Yok. Çünkü nereye elimi atsam bu saçmalıklar var. Diyorum şimdi hani ben size geri kafalı gelmiş olabilirim. Homofobik, cinsiyetçi, zart, zurt bir dünya şey diyebilirsiniz. YouTube'a yazın. Yazın. Sadece dediğim gibi S J W yazıp enter'a basın. Onlarca video kanalı çıkacak ve onlarca şikayet çıkacak bu konuyla alakalı. Bizim istediğimiz güzellikleri yok etmeyin ya. Gerçekten çok güzel şeyler var. Yok etmeyin bunları. Şöyle düşünün. Bir yerde ormanlar katledilince sinirleniyorsunuz. Otel yapılıyor. Biz de sevdiğimiz filmler katledilince sinirleniyoruz. Oradakiler ormanları yok edip otel yapıyorlar. Siz güzel sanat eserlerini sırf birilerine yaranmak için hiç ediyorsunuz. Ben bir sinema severim. Ben aynı zamanda bir yazarım. Ama sinema benim için çok ayrı bir yerdir. Ben çok şey öğrendim sinemadan. Sinema benim için mükemmel bir öğretmendir. Harika bir ilham kaynağıdır. Lakin sizin bu yaranma çabanız yüzünden çok kaybettik. Çok kan kaybettik. Diyeceğim o kadar çok şey var. O kadar çok yani üf, lile iş çıkartacağım. O yüzden benim anlatmak istediğimi belki anlamışsınızdır. Mümkün mertebe kimseyi kırmadan konuşmaya çalıştım. Lakin izlediğiniz filmlere dediğim gibi bakın. Her şeyin tadını kaçırdılar. Her şeyin tadını kaçırdılar. Dediğim gibi biz o, biz o azınlık dedikleri insanları onlardan daha çok umursuyoruz. Fakat bunlar sırf size yaranmak için bu işi yapıyorlar. Bunun farkındayım diyeceksiniz, biliyorum. Farkındasınız bu filmler niye hala var ya? Benim sinemam öldü ya. Güzelim sinema gitti ya. Ben Hayri Saraç dediğim gibi bu bölümlük mümkün mertebe sakin kalmaya çalıştım. Çok fena küfrederdim yoksa var ya. Ne filmler var. Çok fena küfrederdim. Daha neyin içine sıçabilirler diye düşünüyorum. Sıçıyorlar. Bu kadarını sıçmazsa diyorum, daha çok sıçıyorlar. Ya abi bak kapatacağım, kapatamıyorum bak hala sinirliyim, kapatayım dur. Bugünlük benden bu kadar. Son olarak hepinizi seviyorum, sen hariç. Eyvallah, hayırlı akşamlar. Dikkat edin kendinize.